Ghost Games'ten herkese merhaba arkadaşlar, ben Feyzi.
Ben de Ferit.
Ben Nihan. Bugün sizlerle, sizlerle ne oynuyoruz biliyor musunuz? Ne oynuyoruz? Ben de unuttum ismini. U R L'de bakalım. Futbol dersi oynuyoruz arkadaşlar. Bu dördüncü bölümü, üçüncü bölümünde mi ne oldu? Bu Cappu Bandicam çekmemiş. Videoyu çekmemiş. Evet, Antalya Spor'la yapıyoruz.
Bilmem. Yapmayayım.
Antalya Spor on altıncı sırada. Daha deminden baktım. Evet, deminden. Vurdu. Defans Allah belanı vermeye. Wow, pası gördünüz mü?
Görmemiş Feyzi abi ya.
Ghost Gamerss. Ghost Gamerss. Vurdu.
Vurdu dermişim.
Gol değil ki.
Aa.
Gol değil değil mi abi?
Bana top gelsin. Bana top. Top bana gelsin. Bana top gelsin.
Sen de.
Dur, topla beni dinle. Oha!
Nereye gitti?
Nerede attım pası?
Çıktı dışarı.
Büyülü paslarım.
Allah.
Hadi oğlum bir gol. Ya Capu defans.
<laughs>
Böyle.
Ya bana top gelsin. Top bana gelmek. Ordu Spor hep atıyor.
Gol çarptı ve girdi.
Bana top gelmiyor.
Ve sen Ordu Spor musun?
Ordu Sporluyum. Ordu Spor değilim ben. Arada sırada bana top geliyor.
Galatasaray değil mi abi?
Hayır.
Ay Ordu Spor. Ordu <laughs> şey iki sıfır yeniyor mu?
Abi sen Galatasaray değil misin?
Abim bak, ben sadece bir adamım kan.
Oley.
Asistimi yaptım. Oyuna veda ettim. seksen birde asist yaptım. seksen üçte oyundan çıktım. Hadi bir artı verin. Adamın löpçüsünüz. Evet. Adamın löpçüsü gibi löpçüsü.
Beş.
Oo, kulüp doktoru aferin. Aferin kulüp doktoru. Aferin. Hadi bir şampiyon bitirem şu ligi de. Oho, hepsi var. Hani bize top yok. Heh. Bak ben deyince hemen top geliyor. Ben sesimi çıkarınca. Oha.
Oha.
<laughs>
Adam koştu tutmak için hemen.
Yok böyle.
Hadi bir şut salak.
Oha.
Kenara vursana. Salak. Devre arası sıfır sıfır. Salak. Salak.
Ona vallahi gol gireceğiz ha. Gol mü girdi?
otuz bir metre atmışım gene. Geçen videoda otuz bir metre pas attıydım. Çok uğurlu rakamlarla pas atarım.
Haha, içgüdülerim beni yanıltmadı. Kayarak topu tuttum. Saati biz de top çaldığımız her zaman top or orta sahada oluyor. Söyleyemedim. O, o, <laughs> orta saha dedim.
Ot ot ot.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Ama gol oturma.
Gol! Asistimi yaptım, golümü de döktüm.
Oturdum öyle.
Asistimi yaptım, golümü de döktüm. Ya ya.
Oturmayacaksın değil mi?
Hadi ya yo. Hadi ya. Ya ya. Yeni mesafe pas istatistiği otuz bir nokta sekiz. Oo, birinciyiz. Birinciyiz. Pek çok kulübün önümüzdeki transfer. Oley! Pek çok tra- <laughs> Söyleyemedim.
<laughs>
Neden?
Oha.
Neden?
Var ya ya.
Ya keşke pas ataydım. Vuramadım. Pek çok takım beni istiyormuş. Hadi bir şut. Gol! Pas, asist, pas, asist, pas, asist.
Gol! Gol! Gol!
Hadi lan.
Ağlıyor.
Bana topun. Top, top, bana atın. Bana top atın. Birçok kulüp beni istiyormuş. Galatasaray çıkarsa direkt ona gideceğim.
Oy tam bir füze diyor.
Oha.
İki bir yeniliyor.
Adamla şu an hesaplama yapmam <laughs> gerek.
Oo.
Ya Elazığ Allah belanı vermiyor. Al işte yenildik. Ondan sonra çevir gar çevirebilirsin. Bak her yer gar. Ha, seksen dokuz at, attın gari. Eksileri verecekler bana. Bu ne lan? Süper lazer Roger. Ya yenildik. Kupadan da eğlendik. Lan bir yürü git. Fenerbahçe istiyormuş. Hayır. Fenerbahçe'ye gitmem. Hayır. Olamaz.
Oo.
Kupadan elenecek. Hadi içgüdülerim beni yanılttı ama. Yanılttı. Neden? Neden ben? Neden o değildi bir? Za. <laughs> Oha!
Hayvan gibi.
Hadi bir benden gol bekliyorum. Kendimden gol bekledim.
Oy,
Üst direk. Allah belanı verme. Üst direk. Allah. Tuttun altın etmeyi. O Ghost Gamerss topu kontrol etmiş. Ghost Gamerss topu kontrol etmiş. Ana Ghost Gamerss. Ama atak. Neden atak? Uh. Ya bana top gelsin. Zaten çıkacağım şimdi oyundan. Oyundan dedim. Yorgunum. Gole bak! <laughs> Capı Feyzi. Capı.
otuz bir oynuyor. <laughs> Cabbar tabii.
Ordu Spa.
Cabbar.
Maçın yıldızı benim. Bebeğim. Benim maçın yıldızı.
Ordusta.
Ordu Sep. Hadi maçın yıldızı bendim değil mi kanki?
Um,
Ya nasıl maçın yıldızı ben olmuyor? Kafan mı güzel? Yoksa anan mı güzel? Vallahi ben yirmi biriktireceğim de şu kramponu alacağım. Ne oldu lan? Yüksek oyuncu maaşları sebebiyle Fenerbahçe ekonomisinin çöktüğü krizde olduğu ifade ediliyor. Sorun oyuncu primlerin menajer ödemelerini oluşturduğu söylenirken kulübün en iyi oyuncularını satmak zorunda kalabileceklerini belirtiyor. İlla ilk ilk bunları gitmemişim. Zaten Fenerbahçe gitmem.
Feyzi niye gülüyordum biliyor musun? Çünkü kırılıyor. Krize girerdim ben.
Oha! Bu Kayseri bizim anamızı ağlatıyor.
Oha. Long gibi.
Kaleci abucundan tuttu. Kalecinin sağ abucuna geldi. Hadi yere yat bir. Gole bak.
Tom.
Bebeğim sektirerek böyle Ordu Spa golü. Ordu eşek yavrusu golü. <laughs>
Oha. Hmm. Buyur hayatım.
Denizli Spor. Galatasaray yoksa Denizli Spor. Denizli Spor yoksa Beşiktaş. Beşiktaş yoksa Allah başka kim yaptı? Yenildik. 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 Hadi lan pas atıyor. Hadi.
Ana.
Vallahi direğin dibinden geçti gitti be. Vallahi direğin dibinden geçip gidiverdi de. Ha, bana siz top atmayın. Siz bana top atmayın. Sizi gidi toplar sizi. Top toplayıcılar. Oha! İkinci olmuşuz. Pislik Beşiktaş yine birinci. Hep ondan yüzünden.
Galatasaray'ı sevdin sen.
Hep sizin yüzünüzden. Hep senin yüzünden Ferit.
Niye lan?
Uğursuzluk getirdi. Oo, Galatasaray'la yapıyorum.
Oha.
Dakika bir de <laughs> gol yiyorduk.
Gala, gala, gala.
Gala gecesi.
Galatasaray. Gala için bir şey.
Evet, herkese gala için bir şans.
Galatasaray. Hadi ya sen atıyorsun.
Hadi lan. Hadi lan.
Benim kuşlar.
Arkadaşlar bu şey olarak gelecek. Şey olarak. Hmm. Sezonu bitireceğim arkadaşlar bu bölümde. Zaten fazla maç kalmadı. Evet arkadaşlar, part bir bitti. Part ikiye görüşeceğiz.